İsmim Can Kurt. Özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesinin program yöneticisiyim. Yaklaşık 15 yıldır FNSS'liyim.
İZCİ 8x8 FNSS'in son dönemde geliştirdiği araçlardan bir tanesi.
Doğru.
Bu araç nasıl gündeminize geldi? Bugüne kadar bu konuda ne gibi bir çalışma yürüttünüz?
Tabii ki PARS İzci'nin geçmişi FNSS'in öz kaynaklarıyla başlattığımız bir projeydi. Güncel ihtiyaçları yakından takip ediyoruz. İhtiyaçlar çıkmadan önce yol almak anlamında FNSS geliştirme ekibimiz tarafından tasarlanmış bir aracımız vardı, İzci konseptli. İzci konsepti 30 tona kadarki araç ailelerinin, taktik tekerlekli zırhlı araç ailelerinin şu andaki en modernize hali bizim için. Biraz da adından da anlayacağınız gibi keşif konsepti ağırlıklı zaten tasarlamıştık. Durumsal farkındalığı yüksek bir araç tasarlamaya çalışmıştık. Bu doğrultuda kendi iç testlerimizi tamamladıktan sonra Savunma Sanayi Başkanlığımızın da özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi kapsamında kontratlı bir proje haline geldi. Üzerine Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın talep ettiği isterlerle beraber görev yükünü, görev donanımlarını ekleyerek nihai konfigürasyona getirmiş olduk. Proje kapsamında 5 farklı varyant bugüne kadar geliştirildi. Bu 5 farklı varyant, 4 tanesi Kara Kuvvetleri Komutanlığı ihtiyacına binaen bir keşif takımı. Şu anda ciddi bir kuvvet çarpanı katacağını düşündüğümüz keşfin anlık, hızlı, ortasında komuta kontrol sistemini de barındıracak şekilde bir konseptle beraber hızlandıracağı ve çok daha kaliteli bir keşif yapma amacıyla geliştirilen bir proje. Jandarma Genel Komutanlığı zırhlı muharebe aracı varyantı geliştirildi. İç harekat operasyonlarında kullanılmak üzere onların talepleri doğrultusunda da o varyantı geliştirdik. Projenin bir diğer özelliği yurt içi geliştirme modeli olduğunu zaten söylemiştim. Tasarım süreci tamamlandıktan sonra imalat, prototip araçların üretimi ve bunların testleriyle bir kalifikasyon döneminden geçtik. Herkesin içine sineceğini düşündüğümüz, sindiğini düşündüğümüz bir kalifikasyon döneminden sonra şu anda araçların kalifikasyonu tamamlandı ve teslimatları başladı. Bu doğrultuda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren ilk zırhlı muharebe araçları ÖMTTZA programıyla 8-8 olarak başlamış oldu diyebiliriz.
Bu İDEF'e o zaman işte rüştünü ispat etmiş, envantere girmiş bir izci göreceğiz.
Doğrudur, doğrudur. Daha önce prototip araçları sunmuştuk. Bu sefer kalifiye edilmiş ve envantere girmiş olarak özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçları İDEF'te göreceksiniz.
Proje bundan sonra nasıl devam edecek İDEF'ten sonra?
Bu sene içerisinde teslimatların tamamlanması hedefimiz var. Projenin ilk fazındaki araçların teslimatına yoğun bir eforla tamamlamayı düşünüyoruz 2025 içerisinde. Devamı için ihtiyaçlar görüşülüyor. İnşallah onları da yakın zamanda tamamlamış olacağız. Devamında geleceğini düşünüyoruz.
Son dönemde dünya ordularında da bu 8x8 lastik tekerlekli araçlar oldukça iddialı araçlar çıktığını görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Rekabetçi firmalar. Ciddi bir rekabet var orada görünen o.
Ciddi bir rekabet var.
İzciyi bu yarışta özel kılan şeyler neler?
İzci tam anlamıyla son derece optimize edilmiş bir araç. Özellikle karada performans tüm araçlarda aslında taktik tekerlekli zırhlı araçlarda paletlere çok yaklaştı. Dolayısıyla konfor anlamındaki artılarıyla beraber çok tercih edilmeye başladı. Buna yan olarak lojistik desteklenebilirlik anlamında da tekerlekli araçların paletlere göre avantajı biraz daha var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde paletli ihtiyacı her zaman baki kalmakla beraber taktik tekerlekli zırhlı araçların da envanterlerde daha çok görülmesini bekliyoruz. 30 ton sınıfına kadar olan araçlarda şu anda en moderni desem herhalde itiraz eden kimse olmaz. Özellikle üzerine eklenen görev donanımlarıyla beraber de keşif amaçlı operasyonlar için özellikle en modern araçlarımız olmuş durumda.
Hı hı. Böyle iddialı bir performans muhtemelen yurt dışında da ilgi görüyor olsa gerek. Yurt dışı konusundaki ya da ihracat hedefleri konusundaki geldiğiniz güncel durum nedir?
Doğru.
İlgi nasıl?
Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından tercih edilen araçlar yurt dışından da yoğun taleple karşılaşıyoruz. Dolayısıyla yakın zamanda şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Yani imzaladığımız bir şey olmadığı için kesin konuşmak zor ama talep var. Yakın zamanda da onları da inşallah kontratlı bir imzayla nihayetlendirmeyi planlıyoruz.